Üzerindeki ahlardan, beddualardan ölesin diye, kahrolasın diye, yuvan yıkılsın diye almış olduğun beddualar için, ahlar için benimle birlikte tekrar et. Ya Allahu, ya Allahu, ya Allah, Ya Ehadu, ya Ehadu, ya Ehad, Ya Hayyu, Ya Kayyum, İsmi azamın hürmetine. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed ismi hürmetine. Allahümme entes selamu ve minkes selam. Tebarekte ya zel celali vel ikram. İsmin hürmetine bu duaya katılan bütün kardeşlerimin üzerinden sana sığınıyoruz. Sen iptal eyle ya Rabbi. İsmi celalin hakkı için üzerimizden kaldır ya Rabbi. Amin.